Fas Islah Hareketi lideri Muhammed Hamdavi'den Arap dünyasının liderlerine çağrı geldi. Erbakan hepinize örnek olsun. Milli Görüş liderinin cenazesine katılan Hamdavi, Türkiye Erbakan'ın ardından gözyaşı döküyor. Arap liderlerse halktan kaçacak delik arıyorlar. İşte fark bu dedi.
Star gazetesine konuşan Hamdavi, neredeyse yarım asırdır iktidarda olan Arap ülkelerinin liderlerine mesaj gönderdi. Fas Tevhid ve Islah Hareketi lideri Hamdavi, Türkiye Erbakan'ın ardından gözyaşı döküyor. Arap liderlerse halktan kaçacak delik arıyorlar. İşte fark burada dedi. Milli Görüş lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın cenaze törenine katılmak için gelen Fas'ın en etkili muhaliflerinden Tevhid Islah Hareketi lideri Muhammed Hamdavi, Star'a yaptığı açıklamada hem Afrika ve hem de Orta Doğu coğrafyasında yaşanan gelişmeleri model ülke olarak Türkiye'yi nasıl gördüklerini anlattı. Dünyada diğer İslami hareketler siyasetle hizmet yapmak caiz mi değil mi tartışması yaparken Erbakan bu siyasi arenaya çoktan girmişti dedi. Hamdavi sözlerine şöyle devam etti. Hatta Erbakan başbakan yardımcısı olarak Kıbrıs'a kadar ulaşmıştı. Diğerlerine göre çok daha derin ve ferasetli bir ufka sahipti. İslami çizgisinden sapmayarak hem bu yüzyılın hem de geçmiş yüzyılın siyasi İslami direnişçisi olduğunu gösterdi. Bugün gördüm ki bütün Türkiye'nin gençliği Erbakan'ın gençliği olmuş. Bütün Türkiye Erbakan'ı sever olmuş. Kaldı ki Sayın Erbakan sadece bir yıl başbakanlık yaptı. Ancak bugün bütün Türkiye sokaklarda ve onun için gözyaşı döküyor. Sayın Erbakan'ın vefatı bütün Arap liderleri için ibret ve örnek olmalıdır. Çünkü Arap topraklarında 40 yıl boyunca iktidar olan liderler bırakın böyle bir sevgiyle uğurlanmayı, bugün halktan kaçacak delik arıyorlar. İşte aradaki fark bu. Fas Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili El Mukri İdrisi ise 1990 yılında merhum Erbakan Fas'ta bizi ziyaret etti. O zaman şartlar çok ağırdı. Toplantımız çok gizli gerçekleşti dedi ve o gün olanları şöyle anlattı. O günkü görüşmemizden sonra dünya görüşümüz değişti. Müthiş bir motivasyon elde ettik. Toplantı yaptığımız evin hanımı o gece doğum yapmıştı. Çocuğunun ismini Necmettin koydu. O gün toplantıda bulunup eşi hamile olan arkadaşlar da erkek çocuklarına Necmettin ismini koydular. Fas Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı da bir ay sonra doğan çocuğunun adını Milli Görüş liderinin ismi olan Necmettin koydu.